PKK'lı teröristler indirdi, küçük çocuklar öperek gönderi astı. Diyarbakırlı çocukların bayrak hassasiyeti kameralara böyle yansıdı. Burası sık sık terör olaylarıyla gündeme gelen Bağlar ilçesindeki Fatih İlköğretim Okulu. Gece yarısı PKK'lı teröristler okulun bahçesindeki Türk bayrağını gönderden indirip yere attı. Sabah okula giden iki çocuk bayrağı yerde gördü. O sırada yanlarına bir çocuk daha geldi, sonra bir çocuk daha. Çocuklar bayrağı öpüp alnına koyduktan sonra direğe yöneldi. Biri direğin tepesine tırmandı, diğerleri de ona yardım etti. Ve yere atılan yıldızlı Türk bayrağı dört çocuğun sayesinde yeniden göndere asıldı. Küçük çocukların bayrağa olan sevgisi ve saygısı kameralara an be an yansıdı. Mersin'in Tarsus ilçesi şehitliğinde mezar başlarında bulunan bayraklar kimliği belirsiz kişilerce yerlerinden söküldü. Şehit yakınlarının ihbarı üzerine polis ve belediye çalışanları 22 şehit mezarında bulunan bayrakları yeniledi. Polis bayrakların kim ya da kimler tarafından söküldüğünü araştırıyor.